Ardında yatar ve kalktığında sana sarf edecek çok sözü var ama gücü yok, peki anlamı ne baktığında. Kalmışken paramparça zor, bir anlamı yok, bir anlamı yok. Geri dönemedim, arsızca kaçtım arsızca, belki kalamadım aklımda sever gibi yaptım da. Geri dönemedim, arsızca kaçtım arsızca, belki kalamadım aklımda sever gibi yaptım da.
Çok teşekkürler, eyvallah. Alkışlar sizlere gelsin. Bir saniye, bir saniye bir tanışalım, devam ederiz. Hoş geldin. Adın ne? Enes, kaç yaşındasın? Dört. Enes ne kadar yakışıklıymışsın ya. Çok tatlısın. Enes'e bir alkış alabilir miyiz? Az önce ilk yarıda annesisiniz değil mi? Enes'le bir... Aha, gel sen de gel, hoş geldin. Senin adın ne? Gülsüm. Kaç yaşındasın? Gülsüm. Gülsüm'e de bir alkış alabilir miyiz? Evet.
Herkes geliyor.
Gelsin, gelsin. Gel, gel, gel sen de gel. Ama tamam, bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğiz zaten, alırız yine. Gel kardeşim, gel. Hoş geldin. Sen bunun için mi koştun buraya? Bir resmi çekelim mi? Sağ ol kardeşim benim. O zaman sağ ol, teşekkür ederim Cansın. Adın ne? Be- Berat. Berat ne? Berat ne adın? Adın Berat. Tamam Berat, çok memnun oldum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet, siz bendesiniz. Şimdi beraber şarkı söyleyeceğiz. Hazır mısın Enes? Gülsüm, hazırsınız. Tamam, süper. Enes ilk yarıda annesiyle çok adrenalinli zamanlar geçirdi az önce. Bir kaçmaya çalışıyordu benden. Siz de bana doğru itiyordunuz. Biraz korktu benden ilk yarıda ama.
Biz üç seferdir e, Gaziantep'te geldik. Hatay'dan geliyoruz.
Gaziantep'ten anlamadım.
Gaziantep'te konserinize gelmiştik. Hatay'dan geliyoruz aslında.
Ha, Hatay'dan geliyorsunuz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Her seferinde sizinle fotoğraf çekilmek için uğraşıyor. İttiriyorum çekilsin diye. Çekilmeyin.
Bugüne mi nasip oldu?
Evet.
Tamam, süper. Enes'le de tanışmış olduk. O zaman şarkımızı alalım. Evet.
Şimdi ben böyle gezeyim, siz de beni takip edin. Enes, gel Enes. Gülsüm, sen de gel. Şöyle gezelim.
Beni anla ne olur, bozuksa ruhum zaten bana yazık olur. Yapma yaptım madem çok mevzu gidenin ardından var olan bir kul varsa sözü beni anla ne olur, bozuksa ruhum zaten bana yazık olur, yazık olur.
İstanbul, bu güzel geceyi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Çocuklar benimle kuliste, ailelerini bekliyorum. Onları götürüyorum. Haydi bakalım gidelim. Enes. Görüşmek üzere. Enes.